Biliyor musun Tamer? Üç büyük mafya ailesinden biri olmak çok zor iş. Bu yüzden bazı şeylerde sana üst düzey bir mevki sağlamak istiyorum. Yıllardır aileye sadık kaldın ki biz beraber büyüdük. Çok iyi bir dost olduk ve sana güzel bir iş teklifim var. Çok güzel para kaldırabileceğimiz bir iş.
Dediğin gibi Soner, biz beraber büyüdük. Tabii ki de aileye sadık kalacağım ve vereceğin işi de seve seve yapacağımı bil.
İşte bu. Öldüreceğin adam bu. Aileye büyük katkısı olacak. Tabii nefes almaması gerekiyor. Adresi Latif'ten alırsın.
Hiç merak etme, oldu bil.
Soner Fadıl, beni aramanı beklemiyordum.
Özlediğimden aramadım. Tamer. Tamer Vurgun senin için geliyor. Bunu bilsen yeter. Kendini korumaya ihtiyacın olacak.
Ne demek bu? Soner alo. Ah siktir. Demek benim için geliyor ha? Bir sürpriz hazırlayayım da görsün.
Hakan Soyvural, sanırım seni burada bulacağımı tahmin edemedin.
<laughs> Aslında tahmin ettim. Senin verdiğin adamlar hiçbir boka yaramadı. Hepsi öldü. Beni buradan al Soner.
Bir boku beceremediniz ya. Kusura bakma Hakan. Daha fazla yardımcı olamam. Ama merak etme. <laughs> Cenazene katılırım.
Ne saçmalıyorsun Soner? Alo. Alo. Siktiğimin orospu evladı. Madem öyle, herkes hak ettiğini alacak. Tamer!
Beynini siktiklerim. Bir adam halledemediniz. Madem ölmüyor, o zaman sürünsün. Ben bir ihbarda bulunacaktım.
O kadar koşturmana ne gerek vardı lan? He?
Dur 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 dur. Tamer, eğer beni öldürmezsen sana bütün gerçekleri anlatacağım. Bekle.
Anlat lan. Hadi dinliyorum seni.
Kardeşim dediğin adam Soner senin arkandan neler çeviriyor neler. Bana geleceğini söyleyen oydu. Ve bana gönderdiği adamlar onun adamlarıydı. Beraber büyüdüğün adam seni öldürtmeye çalışıyor. Paraları cebe indirmeye çalışıyor. O üç büyük mafya ailesinden de daha büyük olmak için tek başına bir hükümdar olmak istiyor. O etrafında kim varsa öldürmek istiyor. Buna sen de dahil.
Amcık ağızlı. Yalanın da bir sonu olur.
Alo.
Özgürlüğün tadını mı çıkartıyorsun?
Oo Latif. Ne oldu, aklına mı geldim?
Kusura bakma, çıktıktan sonra arayamadım. Bizim işleri bilirsin.
Bilmez miyim? İşiniz düşmese 6 ay sonra niye arayasınız ki zaten? Hadi hadi söyle, ne istiyorsun?
Soner. Tekrar seninle çalışmak istiyor. Bir alışveriş var. Parayı verip malı alacağız. Başımızda olmanı istiyor.
Neden onca yıl sonra? Neden? Hapisteyken bir kere ziyaretime geldi. O da 15 yıl sonra çıkmadan bir hafta önce. Şimdi de beni bir işe mi çağırıyor? Ha siktir lan oradan.
Tamer yapma. Soner senin kardeşin. Beraber büyüdünüz oğlum siz. Hatta hepimiz beraber büyüdük. Tamer nelerle uğraştığımızı bir bilsen. Tam 15 senede hükümdarlığı aldı. 3 mafya ailesinin en büyüğü oldu. Ve yanında seni de istiyor. Günlerini korumalık yaparak 2-3 bin lirayla mı geçireceksin? Soner'in güvendiği tek kişi sensin. Bu yüzden seni istiyor. Tekrardan iki kardeş olarak patronumuz ol. Bize yol göster. Ve herkes Tamer Vurgun'un kim olduğunu anlasın.
Pekala tamam. Nereye geleceğim?
Tamer, seni görmek ne güzel.
Ne oldu? Çok mu özledin beni? He?
Yıllar psikopatlığından hiçbir şey götürmemiş. Hadi gidelim.
Hey hey hey, dur. Benim adım Kenan Rüzgar. Sizi anlaşma yerine götüreceğim. Adamlarla konuştum ve dediler ki <laughs> ticaret için uygun bir zaman. Her şey yolunda giderse şöyle yapalım. Kendimiz için en iyi olanı. Tamamdır, onlar iki kardeş. Biri işi yönetecek, diğeri sürücülük yapacak.
Tamer Vurgun mu? Ah siktir. Serbest bırakacaklarını düşünemediler sanki adamı.
Başı yere baktı hep. İnsanların unutmasını sağladı.
Yakında insanlar hatırlayacak. Kendi mahallelerinde, kendi caddelerinde gördüklerini anlayacaklar. Ticaret için kötü olacak.
Peki ne yapacağız Soner?
Eski bir dost gibi davranacağız ve oyalayıp şehirden uzak tutacağız. Güneye yayılma hakkında konuşuyorduk değil mi? Kocaeli şehri 24 ayar altından farksız bu aralar. Ruslar, Almanlar. <laughs> Az siktir. Hatta o Suriyeliler bile bazı işlerde kendilerine çok iyi pay çıkarıyorlar.
Ama her şey uyuşturucudan Soner. Hiçbir camia öyle bir boka ellemez.
Zaman değişiyor. Düşmanlarımız malı götürürken camialar arkalarını dönüp gidemezler. Yani bu pis işleri yapacak birini şehre yollamamız lazım. Komşu da pişer bize de düşer. Hesabı anladın mı? Peki Tamer'i alması için kiminle görüştü?
Kenan Rüzgar bir avukat bozuntusu. Tamer'i nasıl kontrol edecek?
Gerek yok ki. Sadece Antalya'dan uzak tutmak için lazım. Başlangıç için biraz nakit para veririz. Ve birkaç ay zaman tanırız. Ondan sonra hallederiz.
Tamamdır işte onlar.
Tamamdır. Anlaşma şu şekilde. Açık bir mekanda aynı anda takas yapmak istiyorlar. Hadi gidin.
Her şey hazır mı?
%100 A sınıfı Alman malı.
Görelim bakalım.
Önce paralar. O zaman anlaştık.
Devam et. Tuzağa düştük lan tuzağa. Kazıklandık diyorum oğlum. Kazıklandık amına.
Kes sesini. Hala yaşadığına dua et. Beni şu solda bırak. Git biraz uyumaya çalış.
Tamam, tamam. Gidip biraz uyuyacağım. Sen ne yapacaksın?
Yarın yanına gelirim, bu işi nasıl halledeceğiz orada düşünürüz.
Tamam.
Siktir! Siktir!